Hakaret suçu özellikle son dönemlerde internete erişim hakkının neredeyse temel haklardan sayılmasıyla birlikte internet ortamında son derece yaygınlaştı. Günümüzde bilgisayar ya da mobil cihazlardan internete erişim olan herkes istediği siteye girebiliyor, takip ettiği kişilerin günlük yaşamlarının yakın takipçisi olabiliyor.
Son yıllarda yapılan araştırmalar insanların kendilerini fiziki olarak güvende hissetmeleri nedeniyle günlük hayatta cesaret edemeyecekleri birçok suç eylemini internette kolaylıkla gerçekleştirebildiklerini ortaya koydu.
Kimi sosyal medya kullanıcıları bireysel ve toplumsal açıdan söylemlerinde aynı hassaslığa ve bilince sahip olmadıkları ve paylaşımlarında ve söylemlerinde bulunurken diğer insanların kişilik değerlerine zarar vermekten geri durmuyor. Avukat İsmail Hakkı Osman Çelebioğlu, yüz yüze işlenen hakaret söylemleriyle internet ortamında işlenen söylemler arasında hukuksal olarak bir fark olmadığını dile getirdi.
Suçun oluşumu bakımından e, sosyal medyada e, işlenen fiillerle e, sokakta işlenen fiiller arasında hiçbir fark yok. E, yüz yüze söylediğimiz bir e, sözle mesaj olarak e, ilettiğimiz bir söz arasında hiçbir fark yok. O yüzden e, bu sosyal medya araçlarının, iletişim araçlarının e, getirdiği rahatlığa kapılıp, e, bu mecraların rahatlığına kapılıp e, daha farklı davranmamamız gerekir.
Osman Çelebioğlu, bu platformlar üzerinden hakarete uğrayan kişilerin hukuksal süreci diğer soruşturma süreçleriyle benzer ilerlediğini dile getirdi.
Süreç aslında sıradan bir soruşturma nasıl başlayıp ilerliyorsa, kovuşturma nasıl ilerliyorsa diğer suçlar bakımından aynı şekilde ilerliyor. Kamu görevlilerine görevinden karşı görevinden kaynaklı işlenen suçlar hariç suçun soruşturulması mağdurun şikayetine bağlı. Mağdurun şikayeti üzerine savcılıklar soruşturmaya başlıyor. Şüphenin durumuna göre, elde edilen delil durumuna göre takipsizlik kararları veriliyor ya da iddianameler düzenleniyor.
Osman Çelebioğlu, sosyal medya platformlarının bu tür suçlar için bilgi paylaşımı yapmakta eksikliklerinin olduğu ve bu yüzden de savcılığın somut delile ulaşmada sıkıntı yaşadığını söyledi.
Soruşturma yürüten makamların e, adi suçlara göre sosyal medyada işlenen suçlar yönünden şöyle bir karşılaştığı sorun var. Sosyal medya şirketleri, bu platformlar e, bizim kurumlarımızla bilgi paylaşmıyor. E, bu tür suçlar e, söz konusu olduğunda. Belki cinsel istismar ve intihara yönlendirme gibi e, bir takım suçlarda bu paylaşımları yapıyorlar ama e, hakaret soruşturmalarında e, bu bilgi paylaşımlarını yapmıyorlar. Bu yüzden E, somut delile ulaşmakta e, çok büyük bir e, sıkıntı yaşıyor.
Osman Çelebioğlu, suçu işleyen kişilerin tespiti yapıldığında suçun basit hali üç aydan iki yıla kadar hapis cezası ya da adli para cezasıyla cezalandırıldığını söyleyerek güncel düzenlemelerin bu anlamda yeterli olduğunu da ekledi.
E, suçun basit hali üç aydan iki yıla kadar hapis cezasıyla veya adli para cezasıyla cezalandırılıyor. Ki cezai süreç bir mahkumiyet hükmüyle sonuçlandığında devamında bir manevi tazminat süreci de gündeme geliyor. Bu ikisi bir ara beraber düşünüldüğünde ben güncel mevzuattaki düzenlemelerin yeterli olduğu kanaatindeyim.
Vatandaşlar internet ortamında işlenen hakaret söylemine karşı benzer düşüncelere sahip.
Yani hukuk e, belli e, kurallar. Normal herhangi bir insana e, birebir de hakaret edildiği zaman bu ispatlandığında nasıl bir şeyse ona göre bu para cezası olabilir, gerekirse e, hapis cezası olabilir. E, tabii hakaretin de e, şeyine göre ama e, nasıl olsa bir e, suçu yok diye, yani bir yargılamasıdır, bir herhangi bir yaptırımı yok diye kafasına göre millet şey yapmaması lazım. Hakaret etmemesi lazım.
Bir sosyal medyasını kısıtlaması lazım. Ondan sonrasında sosyal medyasını kapatması lazım. Bazı mesela gizli hesaplar açılıyor ya da sahte hesaplar açılıyor. Bu konu hakkında da zaten Instagram'dır, Twitter'dır hep şey yaptırıyor. Yani onun için kapatılması lazım.
Sahte Facebook açıyorlar, sahte mesela birbirimize küfür ediyorlar. Bunlar işte iyi bir ceza vermesi lazım.
Her kim olursa olsun hakaret içerikli söylemler her şekilde yanlış. Hakaret değil de kendi fikirlerini paylaşarak uyarım yapmak daha doğru olduğunu düşünüyorum. Hakaret etmekle hiçbir şey değişemez. Yani sonuç olarak böyle bir cezayla, para cezasıyla insanların daha çok değişebileceğini düşünüyorum. Çünkü zamanımıza, ekonomiye bakılırsa yani ekonomi ve para insanların her şeyi olmuş. Ancak ekonomiyle, parayla bu çözülebilir.